Evet değerli dostlar, Balkanlardan göç eden insanların etnik kökenleri konusunda e, merak edilen bilgileri bugün karşınıza çıkaracağız. Balkanlardan göç eden insanlar gerçekten Türk müdür? E, bunların söyler nedir? Karamanlı Beyli Yörük Türklerinden de biliyorsunuz. Moğollar 1222 yılında Orta Asya'da Özbekistan ve Türkmenistan'ı, işgal etmişti. Anadolu'da ise o zaman Büyük Selçuklu Devleti bulunuyordu. Oğuzların Afşar boyuna ait olan Karamanoğlu Beyliği 1228 yılında Moğol baskından dolayı Anadolu'ya göç etmiştir. Bu Moğollar'dan bayağı çekmişiz yani. Karamanoğlu Bey'i Hacı Bektaşi Veli'nin müritlerindendir. Nuri Sufi'dir. Anadolu'ya ulaşınca Büyük Selçuklu Beyi Alaaddin Keykubat Karamanoğlu Beyliğini Karaman ilinin Toros Dağları'nın içinde bulunan Ermenek ilçesine yerleştirmiştir. 1242 yılında ise Moğollar tekrar Anadolu'ya gelmiş bu sefer. Ulaşmış Anadolu'ya. Büyük Selçuklu Devleti'ni savaşta yenip zayıf hale getirmiş ve bu zayıflıktan sonra Anadolu Büyük Selçuklu Devleti e, beylikler haline dönüşmüştür. Bu beyliklere baktığımız zaman Karamanoğlu Beyliği, Kadir Burhanettin Beyliği, Eşrefoğulları, Aydınoğulları, İnançoğulları, Alaye Beyliği, Tazettin oğulları, Çoban oğulları, Dur birçok beylik kurulmuş Aşağı yukarı onun üzerinde beylik kurulmuş. Osmanlı Beyliği de bu beyliklerden bir tanesidir. 1289'da ile 1300 yıllarında Eskişehir'in Söğüt'te kurulmuştur. Selçuklu Devleti 1300 yılında çökmüş. Osmanlılar Batı'da Bizans toprağı olan Bilecik, Bursa'yı alarak Batı'ya ilerlemeye devam etmiştir. Diğer beyliklerin aksine Osmanlı Batı'ya ilerlemiştir. Daha sonra geriye dönerek Anadolu'daki Karamoğlu Beyliği dışındaki beylikleri teker teker savaşarak topraklarına katmıştır. Bu tarih kitaplarının hepsinde yazar bu şekilde. Anadolu'da en kuvvetli beylik olan Karamanoğlu Beyliği topraklarına katmak için aralıklı olarak 100 yıl savaşmıştır Osmanlı. 1277 yılında Karamanoğlu Beyliği Moğollar ve Selçuklular savaş yaparak onları yenmiştir. Karamanoğlu Beyliği Konya'yı alarak Türkçenin Anadolu'ya yerleşmesine neden olmuştur. Çünkü o yıllarda Anadolu'da Farsça, Arapça gibi diller konuşuluyordu. Karamanoğlu Bey'i, Mehmet Bey, Konya'yı aldıktan sonra Anadolu'da Türkçeden başka dil konuşulmayacak diye emri yayınlamıştır. Osmanlılar 1374 yılında Balkanlara ulaşmış ve Fatih Sultan Mehmet'in 1453 yılında İstanbul'u almasıyla çok güçlenmiştir. Fatih Sultan Mehmet Anadolu'da bulunan Karamanoğlu Beyliği ile 1466'da savaş yaparak Karamanoğlu Beyliğini yenilgiye uğratmıştır. Fatih Sultan Mehmet Anadolu'da bulunan Karamanoğlu'nu yendikten sonra oğlu Cem Sultan'ı Karaman'a yollayarak 1466 1486 Karamanlı Beyliği'nin başına getirmiştir. 20 yıl içerisinde Karamanlı Beyliği'ni tamamen bitirmek için Karamanlı Beyliği hak, e, halkını Balkanlara göç ettirmişler ve yerleştirmişlerdir. Yani bugünkü Makedonya, Bulgaristan ve Yunanistan beylikle Balkanlara Türk yurdu olmasında Karamanoğullarının büyük etkeni vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ataları Karamanoğlu Yörük Türklerindendir. Dedesi Hafız Ahmet Efendi Karamanoğlu Beyliği'nden Yunanistan'ın Manastır Vilayeti'nde Kocacık Nayetine yerleşen Yörük Türklerindendir. Annesi ise Aydınoğulları Yörük Türklerindendir. 1878 yılında Osmanlı İmparatorluğu Ruslarla savaş yapmış. Plevne Savaşı komutanı Gazi Osman Paşa bu savaşta galip durumdayken İstanbul'da sarayda ihtilal yapılmış ve padişah Abdülaziz tahttan indirilmiştir. Bu kargaşadan dolayı Gazi Osman Paşa'ya yiyecek ve cephane yeterince ulaşamamıştır ve Gazi Osman Paşa yenilmiştir. Ruslar, Bulgarlar milislerle birlikte İstanbul Yeşilköy'e kadar ulaşmıştır. Rus ordusunun önüne 1 milyon 200 bin Türk İstanbul'a ulaşmak için göç etmiştir. Göç eden 400 bin Türk yollarda soğuktan ve açlıktan maalesef vefat etmiştir. Berlin anlaşmasıyla Ruslar geri çekilmiş ve Bulgaristan'ın yanı sıra e, bu bölgeye muhtariyet verilmiştir. Dişişleri Osmanlı tarafından içişleri ise Bulgarlar tarafından yürütülecektir. Yani bir nevi bugünkü adıyla otonomi verilmiştir. 1902'de kadar göç ve Türk direnişi devam etmiştir. 1912-14 Balkan savaşlarında Osmanlı İmparatorluğu Balkanları tamamen kaybetmiş. Balkanlarda milyonlarca Türk öksüz kalmıştır. Cumhuriyet döneminde 1926 yılında mübadele olmuş ve Yunanistan ve Balkanlardan Türk halkıyla gayrimüslimler değiştirilmiş. Daha daha sonraki yıllarda bu devam etmiştir. 1938-1950-68-79-89 yıllar arasında 1 milyon Türk Anadolu'ya göç etmiştir. Bu Türklerin yerine e, göç eden Türklerin yerine Türkiye'deki gayrimüslimler yani Müslüman olmayan e, unsurlar gönderilmiştir. Ha tabi bunların içerisinde Türk kökenli olan da vardır. Bafra bölgesindeki Türklerle Kapadokya'daki Türkler Hristiyanlılar ama Türk kökenli de bunlar da gönderilmiştir. Şimdi kısacası baktığımızda bize mülteci diye baktığımız, işte göçmen diye baktığımız insanlar kökenleri Anadolu'dan oraya gitmiş Türklerdir. Yörüklerdir. Manavlardır. Arada işte Türkmen boylarıdır. Götürülmüş insanlardır daha çok e, Konya, Karaman e, ve civarındaki e, bölgelerden oraya götürülmüş ve oralarda artmış insanlardır. E, artı bu insanlar o bölgelerde çok büyük acılar çektiler. Özellikle Balkan Savaşları sonrasında Sırplar olsun, Bulgarlar olsun, Arnavutlar olsun, Makedonlar, işte Karadağlılar, bunların hepsinin isyanları sonucunda canlarını e, kurtaran Anadolu'ya kaçmıştır. Mübadeleden e, önceki bir durum bu. E, çok büyük acılar yaşanmıştır. E, maalesef o insanlar e, bugün Anadolu'nun e, tekrar hayata geçirilmesi, yeniden e, büyük bir devlet olması noktasında e, büyük emekler sarf etmişlerdir. Tarımı çok iyi bilen insanlardı. Para yönetmesini çok iyi bilen insanlardı. Ee, Anadolu topraklarına geldikten sonra acıyı görmüş, yokluğu görmüş insanlar olarak toprağa sarıldılar, vatana sarıldılar. Ee, ve bugün, bugünlere gelmemize çok büyük emek sarf ettiler. Ee, başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ee, ülkemize değer katan, Anadolu'dan Balkanlara giden, sonra Balkanlardan Türkiye'ye gelen insanlara e, sevgi, saygı ve hürmetlerimizi iletiyoruz.